Muhammed Sürmeli. Birisi.
Tek bir şey diyeceğim. Yalancının.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Yalancı falan değil kardeşim. Sen İstanbul'da değil misin? Yarın bir gün alırlar.
Lütfen, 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 lütfen. Evet, lütfen Hakan kardeşim.
Muhammed abi neler duyuyoruz böyle?
Muhammed sana güvenmiştim ya. Gerçekten güvenmiştim.
Bizim bütün düştü her şeyi bitirdin.
Hakan kardeşim sen bana niye güveniyorsun ki?
O arka planda homofobik düşüncelerin hepsi gitti. Bütün primlerin gitti, ben sana söyleyeyim.
Evet çok da keyif alıyorum. Vallahi çok da keyif alıyorum. Hiç sıkıntı yok.
Muhammed sana güvenmiştim.
Bu ne zamandan belir varmış Can?
İsmimi değiştirecektim Muhammed.
Bu yeni mi deşifre oldu?
Güzel güvenlik yapacaktım ama hak etmiyorsun.
Dün abi dün son dakika. Dün son dakika.
Evet.
Ya Hakan şununla bir buluşsana ya.
Ay ne kadar üzüldüm.
Bir buluş ya. Bir Hakan'ı göster onu ya.
Oy ne kadar üzüldüm kıyamam. Ne kadar üzüldüm şu an.
Bak yazmışlar, bir video gelir mi? Bir pompa öncesi video gelir mi yazmışlar.
Ya abi yapmayın şunu ya.
Hadi senle yarın buluşalım şey yapalım.
Ne pompası oğlum. O nöbete hazırlık o ya. Nöbete saçma sapan konuşmayın.
Lan harbiden bir nöbet hazırlık yapsana, nöbet hazırlık.
Yakalambaç oynayalım yakışıklı. Yakalayan diğerine kelepçe vuruyor.
Ne?
Abo.
Ne diyor bu ya?
Can, bunlar işi pişirdiler Can.
Dayı siz vallahi oldunuz. Bak vallahi oldunuz. Sen bir romantik şarkı açsana Güven.
<laughs> Çok yakışıyorsunuz ha gerçekten.
Güven. Kalbimin tek sahibine şarkısı var ya İrem Derici. Bir açsana.
Hemen.
O montajı şeye açarsam ben başka bir şey açarım buradan. Fil sesi açarım.
Duydum ki başka kızları almışsınız yayına.
Bir dakika.
Fil.
Yakışıklı güvenlik ona yürümüş. Öyle bir şey var mı?
Evet kızları aldık doğru. Kızları aldık ama kızları aldık.
Can öyle bir şey var mı? Yürüdü mü bu?
Abi yürüyor, yürüyor.
Kızları aldık.
Herkese yürüyor azgın olduğu için.
Mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer
Oy!
Kapat şunu kapat.
huzurla yanar içim.
<laughs> Ban yedi, ban yedi, ban yedi. Ban yedi, ban yedi.
Güvenlik ihlali aldı.
Çabuk aç yayını. Yayını aç, geri aç.
Yakışıklı güvenlik ban yedi. İhlal yedi. Ne oldu?
Dayı ban yedi bilmiyorum.
Eyvah Can.
Ben hiçbir şey yapmadım.
İhlal yedi.
Cinsel içerikli konuşuyor devamlı bu adam.
O abi o ne oldu dün?
Ne güzel gidiyorduk ya. Öf.
Bu adam devamlı cinsel içerikli konuşuyor beyler. Normal ban yemesi yani.
Evet, içindeki bütün her şeyi çıkardı.
Çok mu cinsel?
Attırmalar, patlamalar, yılın patlaması.
Çok mu hormon
<laughs>
Ama sana şey Hakan bir şey...
üreten bir insan Can?
Dur dur Emre'yi alayım dur. Hakan sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Böyle yaptığına bakma gerçekten şey. Olumlu yani.
Selamünaleyküm.
Ne? Bir daha
Olumlu gerçekten.
Aleykümselam.
anlamadım Can.
Sana karşı olumlu yani. Sıkıntı yok.
Ya biraz olumsuz gibi ya. Olur mu bir iş?
Olur olur. Rahat ol.
Hakan ablacığım ne yapıyorsun?
Emre de Lubunya bu arada.
Ya iyi ya ne olsun ya. Of Yiğidon ban yedi de.
Yok yok, Hakan beni tanışıyor.
Emre de Lubunya beyler. Bir dakika hemen göstereyim.
Hakan beni seviyor ya.
Ben ismimi değiştirsem ya güzel güvenlik yapayım mı?
Müzik gelsin mi müzik?
Sevene bu şarkı kalbimin
Yakışır mı?
Bu ne lan o ne oğlum? Bunun yanında o ne?
Evet.
Arkadaşlar.
Velev ki ibneyiz ha?
Her yerde belli ediyor kendini.
Öyle mi?
Her yerde belli ediyor kendini.
Emre beyler.
<laughs>
Sen galiba biraz derinlere inmek istiyorsun ha. Arkadaşlar Can bak terbiyesiz adam, sapık adam her yerde belli ediyor kendini. Chat gör.
Lan ne fil lan o? Fille benim ne alakam var? Sen Johnny Sins'e mi
Bak bak sapık adamı görüyorsunuz değil mi? Bak her yerde belli ediyor kendini. Sapık oldu nasıl da belli.
Ya dayı çok kötü şoplar ya.
Terbiyesiz adam.
Nereden alıyorsan harbi kötü şop.
Terbiye.
Belli yani şop oldu.
Bak böyle şeyler olabilir abi eyvallah. Başım gözüm üstüne ama diğer türlü olmasın abi.
Dayı bu çok iyi ya.
Ban yedi zaten sevgilim ya. Of mutsuzum.
Sen nasıl?
Peki Hakan kimi daha çok beğendin?
Kimi? İkincisi kim?
İşte ikincisi kim mesela?
Bilmiyorum, sana soruyorum.
Emre büyük ihtimal. Büyük ihtimal Emre ya.
Yok, yakışıklı güvenlik.
Yo yo Hakan'la bizim aramız.
Yo yakışıklı güvenlik yok mesela şu an. Kimi beğenirsin?
Emre. Ama Emre benim arkadaşım o Can, karıştırma ortalığı.
Emre yürü yürü. Emre yürü.
Hakan sen de var ya yemin ederim.
Ay vallahi Emre'yi seviyorum. Can ortalığı karıştırma.
Peki neden güvendin Hakan? Neden güvendin?
Tamam. Emre'ye küçük, küçük Hakan'ın fotoğrafını atar mısın Emre'ye?
Ay ya hayır, Emre'yle bizim aramız değil. Can bozma.
Horoz dövüşü yapar mısın? Horoz dövüşü.
Oo Emre.
Gel.
Oo.
Lan ne yapıyorsun?
Gel abi gel gel. Gelin abi tek tek gelin.
Abi, bir dakika dur.
Emre bu gece buluşma olur mu?
Tutukla lan beni.
Chatten yazmışlar.
Ha.
Bu adam niye tüylü kelepçe almış?
Hakan benim Hakan benim abim abim. Hakan benim abim vallahi abim.
Ya abim abim ne oluyor? Ayıp ediyorsun ama.
Hakan biz öyle anlaşmadık.
<laughs>
Bu adam niye...
Can abi diyor bana.
Bir dakika kardeşim, bu adam niye tüylü kelepçe almış?
Ya ben akım yapayım dedim de plastik geldi oğlum ya orijinal gelmedi.
Aa valla.
Kaldım böyle.
Muhammed'in Trendyol mağazasından mı aldın yoksa?
Yok yok bulamadım orada hayır. 300 lira para verdim plastik geldi. İstediğim gibi olmadı.
Niye tüylü ya o?
Muhammed gelsin soracağım hepsini.
Ben bir işkillendim Can.
Hepsini soracağım.
Şey ama Muhammed'e sormuş nereden alayım diye.
Hayatımda ilk defa
Haberin olsun.
Bence o kelepçeyi bir Hakan'da deneyelim ya.
kelepçe
Hakan'da denersin o kelepçeyi.
Hakan olmaz. Hakan olmaz abi.
Niye olmasın ya? Gencecik kızım işte.
Hakan ne demek niye olmaz? Daha düne kadar ablanım diyordum.
Ay evet pardon kanka kusura bakma.
Beyler 100 kişiden gül. 100 kişiden gül.
Hı.
Ya dayı bu Muhammed var ya herkese yürüyor.
Şey Muhammed'e biraz DM'den video atsana.
Ya bu da vardı çıkarttı bana ya. Dedi ki çıkart belli olmasın dedi.
Arkadaşlar şunu tamamlayabilir misiniz Can?
Eyvallah dayı.
Reklam arasına giriyoruz chat.
O ne?
Olmuyor abi bak olmuyor.
O senin Muhammed'in niye oluyor
Sen müziği de müziği de açman lazım. Öyle
Ban
seninki olmuyor?
olmuyor.
mı yedi şimdi Muhammed?
Emre?
Ya Can Muhammed'e nasıl oluyor? O yağlıyor galiba anladın mı? İyi kayıyor.
İçine o şeyi atıyordur, döl atıyordur.
Çık.
Kayıyor.
<laughs>
Allah cezanı vermesin ya.
Onunki o yüzden böyle kayıyor. Lan ne sapık bir adam lan bu.
İşte benimki olmuyor. Bak ses çıkarıyor. Tırtırlı bak.
Ya ben çok yanlış bir kişiye mi aşık oldum bilmiyorum ya.
Dayı. Dayı içine onun ananas suyu koysana biraz.
Yok ki abi anam.
Ananas suyu mu?
Nereden?
O şey. Süt koy süt.
Ben çok yanlış bir kişiye aşık oldum sanki.
Can ananas suyunu hangi...
Ya canı nasıl ekranı yok ya?
Ha.
Yayından çıkın geri girin abi düzelir.
Ya yalan söylüyorlar abi ya.
Yok yalan söylüyorlar, yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar ya. Ekran yok diye.
Yalan söylüyorlar, yalan yalan.
Bir baksana var mı yedek telefon Güven?
Okey tamam.
Ekranın var mı?
Var var var. Yok yok hiçbir sıkıntı yok.
Amına koyayım böyle bir şey niye yalan mı söylerler ya?
Bak şu an
Ekran var mı?
Var var var. Yok yok.
Var işte ha.
Can'ın Avrupa'da ekranı yok diyorlar.
Var işte.
Yalan atıyorlar ya.
Var var, ekran iki tarafta da var.
Yalancı herifler ya. Tamam kapat kapat.
Bilerek seni işletiyorlar. Bunlar var ya çok tehlikeliler ha.
Bunlar tehlikeli abi.
Ay bana.
Tehlikeli bunlar.
Çok tehlikeliler. Gerçekten çok tehlikeliler.
Ama Küçük Hakan kadar tehlikeli değillerdir ya.
Ne Avrupa'da ekran yokmuş. O nasıl oluyor Avrupa'da ekran yok? Vallahi Allah.
Hayda.
Adamın psikolojisini bozuyorsun.
Ben şimdi yarın ismimi değiştiriyorum arkadaşlar. Güzellik, güzel güvenlik yapıyorum. Olur mu sizce?
Hayda.
Hayda.
Yok, Muhammed'in şey yap.
Ama Can yani sen istedin işte.
Muhammed'in güzel güvenliği yap. Daha etkili olur.
Bunu harbi zorbalar ha bak yemin ediyorum peşini bırakmaz.
Şey yapsana ismini. Muhammed'in helali.
Ya.
Vallahi olur. Hoşuna gider öyle şeyler onun. Direkt hoşuna gider.
Aa, keyif oluyor.
Tıkla şu.
Ha, direkt.
Hayır hayır tamam.
Tıkla.
Bu kalacak ismi.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Emre'ye de şans vermek lazım ha. Harbi yani.
Emre'ye mi?
Ha, Emre de tatlı.
Canım.
Lan sen Rapunzel'e mi yürüdün?
Yo.
Lan sen nasıl bir sapık herifsin lan?
Vallahi yok tamam yemin ediyorum.
Rapunzel'e mi yürüdü?
Güven. Özgü'ye bak Güven.
Ne mi?
Rapunzel'i Instagram'dan eklemiş.
<laughs>
Hemen gir, hemen gir göster, hemen gir göster Güven, hemen gir göster.
Şaka yapıyorsun.
Tamam yok.
Hemen.
Rapunzel yayınıma geldi dedi ki ben seni takip ediyor muyum dedim. Hayır dedi o zaman takip edeyim. Ben de et dedim. Bu.
Emre gerçekten ekledin mi?
O beni ekledi ben de dönüş yaptım.
Dur dur, düşüreceğim mi yani? Düşüreceğim mi? Düşüreceğim mi?
Yok. Hayır yazışmadık bile. Hayır yazışmadık.
O kelepçeyi niye aldın?
Gerçekten.
Kelepçeyi niye aldın?
Ben akım yapmak için bu.
Lan hadi lan, öyle akım mı olur?
Bence
Ne akımı?
Yemin ediyorum akım yap.
Muhammed'in akımı.
ama Can, Emre çok misafirperver, öyle deme. İzmir'de yaşıyor ya.
Tabii direkt bel kırıyormuş.
İstanbul'da misafir etmek için böyle iyi niyetle bir şey yazmıştır.
Belleri kırıyormuş misafirlerin.
Hayır hayır hayır. Vallahi hiç yazışmadım bile gerçekten.
Abi ne olabilir normalde, sen Türk insanı misafirperver biliyorsun.
Misafirlerin belini kırdığın doğru mu?
Ya
Ay erkeklere güven yok ya. Güvenmiyorum artık.
Ya Emre'ye güvenebilirsin bu arada, çok misafirperver.
Emre'ye güven ya. Emre şey, Lubunyadır, iyidir. Sıkıntı yok.
ya ne ya Lübunya falan ya.
Muhammed açmış mı lan yayını?
Muhammed'i alalım. Ya beni sevmiyor Muhammed. Can nefret ediyor benden. Niye ya?
Emre seni alacağım.
Ne dayı?
2 dakika Muhammed Alim alacağım kanka.
Tamam dayı tamam.
Hadi görüşürüz.
Takılın.
Can.
He.
Emre beni niye sevmiyor?
Oğlum sen dur dur.
Şey,
Muhammed olmazsa ben seni onunla yapacağım, bekle.
Muhammed beni sevmiyor ya. Bir şeyler yapma.
Ona ama şey yap, ona de ki özür dilerim, herkesin içinde söyledim, seninle bir özelde konuşabilir miyiz de.
Tamam al ona güzel bir kur yapayım ben.
Kur yap, de ki bileklerim uzun zamandan beridir çok ağrıyor, ne yapmam gerekiyor? Anladın mı böyle?
Tamam inşallah gelir. Beni sevmiyor ama onu sevdireceğim kendime. Aşık edeceğim onu kendime.
Muhammed'in bana istek yollaması lazım.
Çok abartma, tahrik et hafiften böyle bir.
Muhammed bana yollasın istek Muhammed. Türkiye'de saat kaç beyler şu an?
Dur glosumu süreyim bir dakika.
Şu an saat 1:15 geçiyor.
1:15 mi geçiyor?
Evet. 0.
Muhammed'le olması lazım. Bugün bu artık ismini koymak istiyorum. Yeter ya.
Bu arada sen İstanbul'da mı yaşıyorsun?
Evet.
Bir kelepçeli video ne zaman gelir?
Yakında aşka sipariş verdim. Geliyor yarın.
Bir dakika dayı. Muhammed'in alması lazım ya. Ben alamıyorum ya. Yine başladık ya.
Dur ben de bakayım alabiliyor muyum diye.
Allah söyleyeyim beni alsın ya.
<clears throat> Avrupa'da ekranı yok canın yazmış. Saçmalamayın ya, gösterdi izleniyor orada da.
Ekranım var oğlum benim. Boş boş konuşmayın ya.
Boş konuşuyorlar.
Ekranı var. Ne Avrupa'sı sanki.
Durun ben Muhammed Alim gelim. Muhammed Alim gelim durun bekle. Gelim. Muhammed Alim gelim durun bekle. Muhammed. İsteğim açık şu an. Nerede abi bu? Amına koyayım ban mı yedi lan? Ne oldu lan? Beyler Korto'yla bitti ya. Korto'ya yol verdik. Korto artık yok. Korto artık yok beyler. Öldü Korto. Ben kapatacağım şimdi ya zaten. Bir işim var ona gideceğim. Kaç saattir yayındayız lan biz? 1,5 saattir yayındayız lan. Yeter amına koyayım her gün her gün. Her gün yayın mı olur lan? Neyi kapanacaktın?
Git kapan.
Muhafazakarmış da Muhammed.
Alamıyorum Muhammed'i.
Muhammed'e kur yapmak için Can.
Buraya istek gönderecek. Buraya dur dur. Muhammed'in buraya göndermesi lazım.
Var ya onu bugün kendime aşık etmezsen benim adım da Selin değil. Al buraya yazdım.
Tamam ama ona güzel pozitif konuş. Yani deme beni al hırpala parçala deme. Yavaş yavaş korkutma, ürkütme.
Ha korktun mu tamam.
Ürkütme. De ki bizim de sitede güvenlik amiri gerekiyor de. Bununla ilgili sen iletişime geçmek istiyorum. Ne yapabiliriz de. Tabii tabii.
O iş bende.
Benim şirketlerim vardı. Biraz büyük oyna, anladın mı?
Tabii tabii büyük oyun aynen. Ciddi ol yani.
Büyük oyna. De benim babamın yapım şirketi var. Müzikle uğraşıyorlar. Bak sana senaryoyu söylüyorum ona göre. Babamın yapım şirketi var. Eskiden Show TV'nin genel müdürüydü. Şimdi kendi kanalını açtı. 3 tane özel kanalımız var. Biz bununla ilgili senden destek almak istiyoruz. Nasıl yapabiliriz? Bir özelden
Tamam.
Burada bekliyorum dayı onu.
konuşabilir miyiz?
Ona söyleyin burada bekliyorum onu.
Artık bugün bu işin şeyi koyması lazım. Artık yeter, uyuyamıyorum geceleri ya.
Ya abi sen işte ona güzel bir yürümen lazım. Öyle durduk yere olmaz.
Ama Can yani tamam davet ettin de ama karşı taraf sıfır ya. Hiçbir şey yapmıyor ki bana.
Ama sen onu özele davet edeceğin altyapıyı sunman lazım. Bir şey onu elde etmen lazım. Sen bilmen gerekiyor bunları.
Özelden ilk teklif mi atsam acaba Can? Düşer mi o zaman?
Bir dakika dur şuna istek bir daha göndermeye çalışacağım. Yine kapalı abi. Cahil ya bu.
Aa gitti.
Vallahi cahil.
<clears throat> Bana aşık olmaktan korktu.
Güven sende çıkmıyor mu lan bu?
Yalnız o evli ya, muhtemelen hanımından çekiniyor olabilir ha Can.
Kapan yazmış herkes. Kız yuh 500 kişi kapan.
Oğlum chatte niye Onur yazıyorlar lan? Ne oluyor oğlum? Onur'la mı PK atayım amına koyayım?
Yok yok, Can başka bir şey.
Benim hedefim şu an başka.
Ne?
Can iki kişinin arasını bir yap sonra gidersin Onur'a. Şu an mutluluğum söz.
İşte şey, Instagram yanında mı yazayım sana?
Kapan ya.
Yok şu an yazamazsın bana.
Tamam.
Arkadaşlar kapanırsam olur mu bir iş?
Bekliyorum ya şunu, hadi gelsin ya. Lan ne salak bir adam bu ya. Bir istek atamadı ha bana.
<laughs> Bence o şeyden dolayı, Hakan'dan dolayı gelmiyor, ben sana söyleyeyim.
Ya ben çıkayım o zaman.
Hakan biz seni öyle alalım. Sen çık.
Bir çıksana sen.
Tamam hadi.
Sen çık, o şimdi seni gördü ya.
Hadi iyi PK'lar size. Benden nefret ediyor.
Sen bir çık, almaya çalışayım şimdi onu. Dur dayı.
Şimdi gelir. O Hakan'dan dolayı mimlenmemek için gelmiyor üçkağıtçı.
Dayı yine gelmiyor şu an, ben yine göremiyorum. Bana istek atması lazım şu an onun.
Arkadaşlar söyler misiniz istek atsın Muhammed'e.
İsteklerim açık ha benim dayı.
Evet, isteklerin de açık. Niye böyle yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Bakıyorum şu an. Allah Allah.
Anlamadım ya.
Kız alalım mı?
Yok dayı ben kapatacağım ya şimdi. İşim var.
<laughs> Ya bir gün de kurban olayım. Böyle aldığın zaman şöyle yanına böyle bir şey görelim. Aa, böyle güzel bir Fransız kok esintisi.
Dayı ben göstermem hiçbir zaman. Kızları göstermem şeyde.
Hiç mi?
Haberleşiriz. Ben bir gidiyorum.
Tamam.
Yarın yine aynı saatte beyler görüşürüz. Haberleşiriz.
Yarın geliyorsun ama Can, bu arada seninle bir şey konuşacağım Instagram'dan.
He geleceğim geleceğim yarın. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi seviliyorsun, hadi Allah.
Haberleşiriz. Türkiye'nin en çok izlenen TikTok yayını bugün sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Yarın aynı saatte görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. <laughs> Hadi bay bay, hadi bay bay.